Gezegenimize uyandığımız ilk günden bugüne bizi izleyen bir çift göz var. Kimi zamanlar, kimi bölgeler ve kimi durumlarda bazen bir düşman, bazense dostça bakan kedigiller. Bu en yakın dostlarımızın yeryüzünün en yırtıcı ailesiyle akraba olması şaşırtıcı olsa da aralarındaki benzerlikleri gözlemlemek çok zor değil. Gelin şimdi elimizden beslediğimiz, aynı çatı altında uyuduğumuz yarı vahşi küçük dostlarımızın aile ilişkilerine yakından bakalım. Tarih boyunca kedilere dair birçok rivayet dile gelmiştir. Kedilerin diğer canlılardan farklı olarak 5 veya 6 değil tam 12 duyuya sahip oldukları düşünülürdü. Bunun dışında günümüzde de sıkça anıldığı gibi 9 canlı olduklarına, çağımızın tıbbi araştırmalarında da karşılık bulmuş olan kimi hastalıkları iyileştirebildiklerine dair hikayeler vardır. Kimi rivayetlere göre ise kılık değiştirebildiklerine, başka alemleri görebildiklerine, binlerce kilometrelik mesafeyi yolu kaybetmeden kat edebildiklerine dair inançlar edinilmiştir. Dünyada böylesine zengin bir tarihe sahip ikinci bir hayvan bulmak imkansızdır. Kedilere önce tanrı gibi tapınıldı, sonra şeytan ilan edildi, şimdi yeniden tüm dünyada en favori hayvandır. Fakat göz ardı etmememiz gereken bir gerçek var. Onlar hala yırtıcı. Zarif vücutları, yumuşak tüyleri, kısa suratları ve çoğunlukla vücutlarına nazaran küçük bir kafatasları vardır. Kulakları dik ve sivri ya da yuvarlağımsıdır ve her yöne doğru çevrilebilir. En küçükleri 30 santim iken en büyükleri ise 200 santimdir. Bütün kedilerin ortak geçmişi bu vahşi gözlerin ardında gizli. Tıpkı kedigiller gibi hepimiz bizi kökenlerimize bağlayan DNA karışımından ibaretiz.
Küçük dostlarımızın yaşam serüveni evcil ataları olan küçük vahşi kediler ile beraber yaklaşık 11 milyon yıllık kedigiller tarihinin son 2 milyon yıllık zaman aralığına denk gelmektedir. Kalabalıklaştıkça yalnızlaştığımız, bilgi ve teknoloji dağarcığımızı geliştirdikçe bireyselleştiğimiz şu çağın en yalnızlık çeken canlıları biz olabiliriz. Peki ya savanalardaki dramatik ve kanlı savaşların kahramanı katil aslanların sıcak kucaklarımızda huzurla uyuyakalan küçük dostlarımız evcil kedilere dönüşümünü en çok hangi canlıya borçluyuz? Cevap: fareler. Yaklaşık 11 bin yıl önce toprağın bereketini keşfetmemizle birlikte onu işleyerek tahıl ürünlerini üretmemiz aynı zamanda başka bir problemin ortaya çıkmasına neden oldu. Siyah sıçan. Yiyecek aramayı bırakıp besinlerimizi topraktan elde etmeye başlamamızla beraber dünyayı gezmeye, dolaşmaya ve keşfetmeye vakit bulur olduk. Ekilen topraklarımızı, ana besin kaynağımız olan tahıl ürünlerimizi paylaşmaya hiç niyetimiz yoktu. Ve imdadımıza evcilleştirilmiş sıçan yakalayıcılarımız yetişti. Kedilerin evcilleştirilmesinin ikinci bir temel sebebi olduğu da düşünülmektedir. Küçük kedilerin sosyal özellikleri, yuvarlak kafatası yapıları, büyük gözleri insanların onları içgüdüsel olarak sevmesine ve ilgilenmesine sebep olduğu düşünülmektedir. Hayvanlar alemini var eden kediler ve daha nice canlılar için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka bölümde doğamızı eşsiz kılan başka bir canlıyla görüşmek üzere.